Bu meclis beni temsil etmiyor demişti e, Kudret Özersay. Çok yıllar önce siyasete ilk başladığında bir Twitter'dan bir tweet atmıştı ve bu meclis beni temsil etmiyor demişti. Ve e, ben de öyle hissettiğim için aslında bu yola girip e, bu meclisin daha e, e, işte eğitim düzeyini yükseltecek, e, gerçekten daha çok iş yapacak insanların olacağı, daha donanımlı insanların olacağı e, bir meclis hayal ederek zaten e, bu yola çıkmıştım.
Daha iş yapacak insanlar olabileceği, tabii
Dolayısıyla e, öyle insanların azalmaması gerekir. Yani Sayın Kudret Özersay'ın da sonuçta uluslararası hukuk bilgisi e, yani de, değerlidir bu ülke için. Dolayısıyla bunu işte meclisten çıkarıp e, yani daha ha, sokağa taşımadı, daha öyle gitti, kapandı bir odaya.
sokağa taşımanın.
Yani e, bunun bir anlamı olmadığına inanıyorum ben. E, o yüzden yani yazık oldu ama e, önümüze bakacağız. Yani ben e, bu bu seçimin e, işte yani o zaten olmaması gerekirdi, sandığa gitmeyelim falan, öyle olmaması gerektiğine inanıyorum. Sonuçta bir seçim varsa da herkesin demokratik hakkıdır, gidip bunu kullanması gerektiğine inanıyorum.
Size göre Halkın Partisi siyasi ömrünü tamamladı mı?
E, öyle gibi görünüyor.
Hmm.
E, yani bu ülkede bir e, merkez bir partiye ihtiyaç olduğuna inanıyorum ben ama e, e, üzgünüm tabii ki, çünkü gerçekten de dediğim gibi merkez bir partiye ihtiyaç olduğuna inanıyorum e, ve e, aslında kurumsallaşabilseydi ve gerçekten bir siyasi parti olabilseydi e, daha yapabileceği çok işler vardı.
Üzgün müsünüz?